Burada bir yerde bir giriş olması lazım. Altı veriyor çünkü. Olabilir mi acaba? Alo. Aa, merhaba. Sesim geliyor mu? Alo. Özel abi. Sesim geliyor mu? Alo. Mükemmel bir oda var burada ya. Giriş burada da bir yerde ya. Tam ölçemiyorum. Alo. Karasinek kardeşler ne yapıyorsunuz? Selam olsun. Bir de gözlüğü takayım. Bir de şöyle bir kendimi çekeyim abi, şöyle şöyle.
Çek çek. Zirvelerin adamı diyor.
Neyin adamı?
Zirvelerin adamı.
<laughs> Eyvallah. Zirvede sensin abi. Az önce bağırınca sesim geldi mi?
Geldi.
Nasıl geldi?
Alo diyerek
Heh. Bir delik buldum. Çatlak buldum. Neyse görüşürük.
Dağların kralı hani daha.
Oy. Oy abi.
Dağların kralı hani. Şimdi ondan sonra da oraya aynı dağa başkaları gitmiş. Yürüyüşe mürüşe gitmişler. Usta onlara denk gelmiş. Usta'nın bu sırtında bakmışlar bir boya yazıyor, ne yazıyor. Bakmışlar ki dağların kralı Hanifi Dağ yazıyor.
<laughs> Abi yer on numara. Yer on numara.
Aa burası bir. Şurası iki. Bağırdım bir yerde buraya denk geliyor. Buranın altı komple boşluk oldu abi.
Ama on sekiz.
Heh. on sekiz metre. on altı on sekiz arası. Heh.
üç metre mi?
Dur abi. Bir daha ölçeyim abi.
Alan tarama.
Ha tekrar. <laughs> Kuzey inverter. <laughs> Beni çek abi. Deneme yapıyoruz bunlarla. Yok öbürleri öbür şekle geçeceğim geriye. Olmadı. Sıkıntı var şeyde. Bak biri burada abi. Burada sıkıntı var. Bak abi geliyor. Bura komple oda abi. Aa şuradan abi. Şu taraftan giriş abi. Geliyor. Buraya da geliyor bak. Malzemeyi alayım. Abi sarı da var burada. Ver abi devam edeyim ben. Şöyle. Aşağıları göstermiştim zaten. Şu ara. Bismillah. Şura düştü mü daha aşağı? Her şey ortaya çıkar ha. Bu taraftan. Demin ki bağırdığım yer de şuraya denk geliyor zaten abi. Şu uca denk geliyor. Şurası üçtü müydü abi? Aşağı kadar. on altıncı metreyi bulur o zaman. Değil mi abi?
Bulur.
Kapatıyorum Kuzey Alan Taramanın videosunu.
Kapatalım.
Kapatalım.
Bir üçüncü metrede var. Bir on sekizinci metrede var burada.
Üçüncü metrede mi?
He. üç on sekiz.
Taşın içinde mi üç metre?
He. Şurada. İki defa geldim. Özcan abi daha bir daha iki olarak kaydettim. Dediğimiz gibi. İnşallah.